Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqadha zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim.
Allahu Ekber, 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 Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddus. Seyec'alullahu ba'de usri yusra. Ve anetil vucuhu lil hayyil kayyum. Ve innallâhe bikum leraufur rahim. İnnallâhe kâne tevvâben rahîmâ. İnnallâhe kâne gafûran rahîmâ. Fe innallâhe kâne afuven kadîrâ. İnnallâhe kâne semî'an basîrâ. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. İnna fetahna leke fethan mubînâ ve yensurakallâhu nasran azîzâ. İnne hizballâhi humul gâlibûn. İnnallâhe huvel kaviyyul azîz. İnnallâhe huvel ganiyyul hamid. Hasbiyallahu la ilahe illâhu. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. La yahzunuhumul feza'ul ekber. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, Regaip Kandili gününde ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Ey her şeye kadir olan Rabbim, günahlarımızı bağışla. Bu kandil hürmetine af olunmuş, temizlenmiş kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, bize helal, bol, bereketli rızıklar ihsan eyle. Verdiğin nimetlere hakkıyla şükretmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, bu regaip kandili hürmetine Gazze'de sıkıntı çeken, zulme uğrayan bütün mümin kardeşlerimize sen yardım eyle Allah'ım. Allah'ım, vatanı için direnen bütün kardeşlerimize fetihler, nusretler ihsan eyle. Düşmanlarımızı kahru perişan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu regaip kandilinde ellerini açmış duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını gider Allah'ım. Allah'ım, duamıza amin diyen ve şifa bekleyen bütün hastalarımıza Şafi ismin hürmetine hayırlı acil şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu regaip kandili hürmetine yerden ve gökten gelebilecek bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ömrümüzü hakkımızda hayırlı eyle, güzel bir ömür yaşamayı, güzel bir kulluk yapmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır, onu hakkıyla okuyup anlayıp yaşayıp hayatımıza tatbik etmeyi bize kolay eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet eyle bizleri. Onun yolunda gitmeyi, onun sünnetine tam ittiba etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları bize istiyoruz. İhsan eyle bize Allah'ım. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür sıkıntılardan, zorluklardan sığındıysa sana, biz de sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi her türlü isyana düşmekten, nankörlük etmekten ve rızana uymayan işlerden bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevdiğin ve razı olduğun şeyleri yapmak hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Allah'ım, bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle. Ya Rabbel Alemin, bize bol bereketli helal rızıklar ihsan eyle. İş bulmak isteyenlere hayırlı, bol bereketli rızık kapıları aç Allah'ım. Allah'ım, hayırlı eş isteyenlere hayırlı eşler ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi anne babamıza hayırlı eyle. Evlatlarımızı bize hayırlı eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu dünyanın bütün sıkıntılarından sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle. Ahiretin de her türlü sıkıntılarından sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükretmeyi bize kolay eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, bizi her türlü fitneden, fesattan muhafaza eyle. İnsanlar hakkında kötü düşünmekten bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, daima razı olduğun bir şekilde güzel bir ömür ihsan eyle. Senin rızanı gözeterek her işimizi yapmayı bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, ümmet olarak birlik ve beraberliğimiz daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kasteden bütün düşmanlarımızı kahru perişan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu kandil gününde okuduğumuz bütün Kur'an-ı Kerimleri dergah izzetinde kabul ve makbul eyle. Dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Bu kandil hürmetine bütün müminleri yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle Allah'ım. Allah'ım, duamıza amin diyen ve sıkıntıları olan bütün mümin kardeşlerimizin sıkıntılarını gider. Bize helal, helal, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Bizi isyana düşmekten muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul ve makbul eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.